Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kadir Ezildi'nin damat bohçasını yorumlayacağız. Ben genel olarak bohçaya bayıldım. Hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hadi hemen başlayalım. Önce hazırlıklardan başlayalım. Ee, Kadir Ezildi çok güzel bir hazırlık yapmıştı. Baklavalar yaptırmıştı. Sarmalar, dolmalar sarılmıştı. Ee, güzel bir hazırlık yapılmıştı. Çok beğendim. Çok özenliydi. Kız tarafında da güzel bir hazırlık vardı. Ee, Gamze kuaföre gitmişti. Bu seferki yaptırdığı türban ve makyaja bayıldım. Çok güzel, çok sade, çok zarif, çok şık olmuş. Erzurum'da yaptırdığı e, türbana ve makyajı pek beğenmemiştim. Çünkü kızı boğmuşlardı. Bu seferki makyajını çok beğendim. Bence İstanbul'daki nişanında da aynı kuaförü tercih etmeli. Ondan şaşmamalı. Gelelim detaylara. Gamze resmen altta kalmamış. <laughs> Kadir'e çok güzel bir bohça hazırlamış. Bayıldım. Meyve sepetinden tutun, e, Kur'an-ı Kerim setine, fincan setine, ayakkabı, takım elbisesi, cüzdan ve e, şu dikkatimi çok çekti. Kadir'in yeni çıkardığı markasını bile Kadir'in bohçasına koymuştu. <laughs> Buna bayıldım. Güzel düşünülmüş. Yeni çıkardığı ürünün reklamını yapmış oldu. Güzel olmuş, ben beğendim. Ee, onun dışında başka ne var detaylarda? Bir göz atalım. Havlu takımları çok güzel, çok özenli, çok ince işlenmiş belli ki. Ve bir takım elbise görüyorum. Gri bir takım elbise. Tahminimce onu Kadir İstanbul'daki nişanda giyecek. Öyle tahmin ediyorum. Gamze'ye gelen e, nişan bohçasını yorumladığımda bir şey dikkatimi çekmişti. E, kıyafet kılıflarının üzerinde Gamze'nin baş harfi yazıyordu. Aynısını Gamze Kadir'e yapmış. Kadir'in kıyafet kılıflarında da Kadir'in baş harfi var. E, bunlar çok güzel detaylar. Ben çok beğendim. Bazı yorumlar okudum, görgüsüzler falan filan diye. Hiç alakası yok. Bence böyle adetlerin sürdürülmesi çok hoş. E, çok güzel bir şey. E, ben daha öncesinde hiç böyle bir e, nişan bohçası, gelin damat bohçası hiç görmemiştim. Birbirine getirip götüren oluyordu ama böyle ufak şeyler getirip götürüyordu. Ama e, bunlarda davul var, zurna var, eğlence var. Artı e, Kadir'in annesi Gamze'ye bohçadan sonra e, tekrar bir bilezik taktı. Onu gördüm. O da çok güzel bir detay. E, bence böyle adetlerin sürdürülmesi çok önemli. Buradan da Kadir'e çok teşekkür ediyorum. E, bunu tekrar günümüze taşıdı.
Unutmamış genç yaşına rağmen. Zaten Kadir geleneklerine, göreneklerine, adetlerine bağlı bir çocuk ve öyle bir eş buldu kendine. E, bu konuda çok şanslı. Dualarının kabul olduğunu düşünüyorum. Allah gönlüne göre verdi. Çok seviniyorum onun adına çünkü çok iyi bir çocuk. Onun dışında Kadir çok güzel zayıfladı. Yani bence ömür boyu bu kiloda kalmalı. Ee, çok yakıştı ona. Asla kilo alıp vermemeli. Bohça sırasında dışarıda Kadir ve Gamze adına lokmalar dağıtıldı. Ee, nazarlardan korunsun diye Fırat e, güzel güzel dualar etti. Dua ederken e, bu duruşundan dolayı eleştiri de aldı. Ben gördüm yorumlarda. Ayağı niye böyle? Ayağın düzelseydi falan filan diye. Yani insanlar çok şeye takılıyor gibime geliyor. Yani eleştirecek şey bulamayıp artık kıskançlıklarından mı nedir bilmiyorum. Ee, olmayacak şeylere takılıyorlar. Ee, bunlar yüzünden Kadir de e, fotoğrafları ve videoları yorumlara kapatmak zorunda kalıyor. Yani ünlü olmak da zor arkadaşlar. Bilemedim. Bohçadan sonra etli ekmekler, baklavalar, kekler, börekler yenildi, çaylar içildi. Ardından e, bunları yakmak için de güzel güzel halaylar çekildi, oynandı. Ve daha sonra herkes evine dağıldı. Kadir de temizliğine başladı, bitirdi. E, güzel bir gün geçirmiş oldular. Aldığım bir bilgiye göre ise İstanbul'daki nişan yirmi bir Eylül Cumartesi günü olacak. Ee, bakalım oradaki nişan nasıl geçecek? Gamze nasıl giyinecek? Kadir'in damatlığı burada getirilen gri damatlık mı? Onu merak ediyorum. Gitmek isterdim. Katılmak isterdim. Çok eğlenceli görünüyor her şey. Ben genel olarak her şeyini çok beğendim. Benimki de böyle olsun isterdim doğrusu. Sizlerin yorumu nedir? Sizlerin yorumunu da merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.